Karşıma da çıkma, tamam mı?
İyi misin sen? Bir şey mi oldu ha?
Sen oturun için çekiyor ya. Çekme çetin be.
Bir de yatağa kalmış.
E be ne var iyileşti mi?
Olamam, anlıyor musun? Bana bak, bir sakin ol ne olur.
Gördün sen bizi.
Sen hiç görmediydin daha.
İstiyorsun.
Hiç görmedim bana.
Gel şöyle çek televizyonda bunu.
Güler o çayları açık yapmışsın bak böyle olmaz.
Hı. Buyur geç.
Adam gördü mü?
<laughs> Bu ne böyle ya? Eşek sütü gibi ya.
Bak şaka.
Altı?
<laughs>
Bu da altı.
Ya.
Örtüye bak ya, kıpkırmızı çıkmış.
Ya.
Anama bak ya, kıpkırmızı. Ne güzel çıkıyor kırmızı gele.
Ana bak şöyle kırmızı olacak ya. Hasta ediyor.
Kırmızı açık gösteriyor.
Ya.
Allah'ım yarabbim.
Sen bunu nereye koyacaksın? Sakın şeyi alayım deme.